Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'den selamlar. Bugün E T S iki'deyiz arkadaşlar. E T S ikinin bir nokta otuz beş güncellemesi deneysel beta olarak çıkış yapmıştı bildiğiniz üzere. Biz de bir önceki videoda bir otuz beşin tüm özelliklerini göstermiştik. En son Napoli'den Sardunya'ya geçmiştik arkadaşlar. Ardından Sassari'ye kadar gelmiştik ve Sassari'de bitirmiştik bildiğiniz üzere. Bugün ise Sassari'den çıkacağız. Olbia'ya bir yükümüz var ama Olbia'ya gitmeyeceğiz bu bölümde. Sassari'den çıkacağız ve bu kıvrımlı yollardan Marina şirketine gideceğiz. Marina büyük ihtimal bir liman şirketi. Şu üstteki adaya yük götüren bir şirket diyebilirim. Bu arada bu üstteki ada da Fransa'ya ait bir ada arkadaşlar. Bu da ileride belki gelebilir. Bu kıvrımlı yolları göreceğiz bu bölümde. Bakalım neler var neler yok. Acaba yeni fizik sistemiyle devrilecek miyiz? Onları göreceğiz. Aracımız Scania. Aracı değiştirdim. Bir önceki bölüm Mercedes vardı bildiğiniz üzere. Şimdi de beş yüzlük Scania var. Arkamızda da Schwarzmüller'in tomruk dorsesi var. Zaten bir otuz beşte gelen bir dorse kişisel olarak satın alınabiliyor. Demir boru yükledik. Tomruk bulamadık. Zaten bir farkı yok. İşte demir borudur, tomruktur vesaire. Bu dorseyi yükleyebiliyorsunuz. Hemen araca geçelim. Fazla uzatmadan Marina'ya doğru yola çıkalım. Yolları açıkçası merak ediyorum. Nasıl yollardan gideceğiz? Harita üzerinde bayağı virajlı, dönüşlü vesaire gözüküyor. Hep birlikte göreceğiz. Acaba yolların, eee, oralarda köyler vesaire var mı? Çünkü hem İtalya'da hem Fransa'da köyleri görmüştük. Haritada gözükmüyor tabii ki ama o yola gittiğinizde bir sürü şey görüyorsunuz. Bir önceki güncelleme videosunda e, unuttuğumuz iki özellik var. Onları göstermeyi atlamışız. E, haliyle atlayabiliriz çünkü çok özellik vardı. E, iki özelliği unutmuşuz. Hemen onlardan bahsedeyim bu videoda. F yedi ekranına iki yeni seçenek eklendi arkadaşlar. Zaten A T S videosunda da bunu göstermiştik. Bir tanesi yakıtınız bittiği zaman etkin oluyor ve buna bastığınızda servis geliyor ve size belli bir e, yakıt koyuyor arkadaşlar. Ardından yola devam ediyorsunuz. Bu açıkçası önemliydi. Öncesinde ne yapıyorduk? Yakıt bittiğinde servise gidiyorduk veya sıfır kamerasıyla benzinliğe kadar gidiyorduk. Artık onlara gerek kalmadı. Yakıtınız bittiğinde direkt olarak buradan yardım alabileceksiniz. Ayrıca dorse ayarlama seçeneği geldi. Bunun şu anda ne işe yaradığını bilmiyorum. Hem A T S'de hem de E T S iki'de var şu anda bu. Bunun için hani S C S'nin bir açıklama yapması gerekiyor. bir otuz beş açık beta'ya çıktığı zaman, e, S C S blog sayfasında zaten yazar ve bunu da öğreniriz. F yedi ekrandaki yenilikler bu şekilde. Ayrıca üç kademe silecek geldi. Yine A T S'de de bahsetmiştik bundan. Bu birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe daha hızlı bir şekilde, e, camı silebiliyor. Olay bu şekilde. Bu kademelerin hızı birazcık daha ayarlanabilir açıkçası. Böyle birazcık tuhaf olmuş. Sanki üçüncü kademe çok hızlı geldi bana. Veya ikinci kademe mi yavaş artık, bir orantısızlık var orada. O da önümüzdeki sürümlerde ayarlanabilir. Zaten deneysel betadayız. Hani bir şeyler değişebilir. Yeni özellikler bile eklenebilir. Henüz daha açık beta bile değil.
Hatalar vesaire oluyor bir otuz beş deneysel beta'da. Az önce videoya girmeden bir hatayla karşılaştım. İşte birden tırla gidiyordum o benzinliğe gelmek için. Birden direksiyon kilitlendi. Ee, ondan sonra ana menüye attı oyun beni. Öyle bir problem oldu. Yani değişik değişik hatalar ile karşılaşanlar da var. O sebepten dolayı hani henüz <laughs> deneysel beta geçmenizi pek tavsiye etmiyorum. En azından açık beta'ya çıkmasını bekleyin. Zaten iki gigabayt bir indirme yapıyorsunuz yaklaşık. O sebepten dolayı şu anlık hani pek değmez diyebilirim. Biraz daha beklemenizi tavsiye ediyorum. Oo, oo babacım ne yapıyorsun ya? O nasıl bir çıkış? Hay anasını be. Tramvay mıdır nedir o ya? Vay arkadaş, doğru ya, İtalya'da bunlar da vardı. Ben bunları unuttum. O geçidi görüyorum ama onun oradan geleceğini düşünmüyorum işte. İtalya'da böyle şeyler de vardı. Uzun zaman İtalya'da sürmeyince insan unutuyor. İyi koyduk yandan da hiç umursamadan gitti açıkçası. Pek de umurunda değil. Oralara da dikkat etmek lazım. Aslında o beni bekleyebilirdi belki. Öyle bir kural var mı bilmiyorum. Tramvay bekliyor mu arabayı ama Ankara'da tramvay olmadığı için bir şey diyemeyeceğim. Gidip direkt girdik. Bir anda yola atladı arkadaş. Demek ki neymiş? İtalya'da tramvaylara da dikkat etmemiz gerekiyormuş. Şeyde falan da vardı bu. İtalya D L C'sinde, Roma'da vesaire de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Böyle geçiyordu ama onlar bu kadar hızlı geçmiyordu sanki. Onu görüyorduk, yol falan veriyorduk ama buradaki uçup gitti abi direkt. Biz de yandan girdik. Araç da durmadı tabi. Kolay değil. Arkada bir dünya yük var. Ayrıca fren gücümüz yarıda gerçekçi olması için. Ve fizik ayarları da gerçek. Zaten durması da imkansızdı o, o süratle, o hızla. Virajlar sert abi bu arada ya. Sert virajlar hemen başladı. Ne yapalım artık, viraja girmeden rotarları çekeceğiz. Ardından yavaş bir şekilde gireceğiz. Başka yapabilecek bir şey yok. Yoksa devrilebiliriz. Dikkatli olmak lazım. Burada bir problem olmuş abi. Bekle dayıcım.
Hop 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 hop. Vallahi hızımı düşürmeden gireyim, o direksiyonu öyle çevireyim. Kesin devriliriz. Hani ben direksiyondan burada hissedebiliyorum aracın devrilebileceğini. Siz de izlerken hissediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Birazcık girdik toprağa ama yapabilecek bir şey yok. İçeriden almamız lazım. Yoksa sıkıntıya gidebiliriz. Ya genel olarak kaliteli, hani bitki örtüsü vesaire de çok güzel. E tabi kaliteli olmak zorunda çünkü İtalya D L C'sini aldığınız zaman geliyor buralar. Ücretli bir D L C sonuçta. O sebepten dolayı hani kalite seviyesi yüksek D L C kalitesinde haliyle. O sebepten dolayı zaten güzel. Hani bir şey diyemeyiz. Bu arada kasabanın içine de girdik. Dediğim gibi hani haritada sadece yol gözüküyor ama buralarda da bir yerleşim var. Bu da güzel hissettiriyor. Bir yaşanmışlık olayı var. Kasabaların içinden geçmek falan çok çok güzel. Of, dönüşe bak ya. Dönüşe bak. Binalar vesaire de çok güzel. Bina modelleri. Bu modeller harita modlarında kullanılabilir tabii ki. Onları da görebiliriz. Çok güzel bina modelleri var. Aslında kullanılması lazım. Türkiye haritasında vesaire kullanılabilir ama Türkiye haritası artık geliştiriliyor mu onu da bilmiyorum. Ben artık Sardunya'dayım abi. Gerçekten bizim, e, Gazoz Trans'ın artık merkezi Sardunya oldu. Komple buradaki garajları alacağım. Şirketi buraya taşıyacağız. Çünkü yollarını vesaire çok beğendim. Güzel yolları var. Manzaralar çok güzel. Bitki örtüsü güzel. Sardunya muhteşem oldu açıkçası. O bu arada döneceğiz abi. Marina'ya doğru döneceğiz.
Dönüşü birazcık geçtik. Tak vites abi. Boşa gaz veriyoruz. Vitese takmamışız. Oo, inişe bak. Şirketin dönüşü birazcık böyle tuhaf kalıyor. Yani sol tarafı göremiyorsunuz. Dönüşten dolayı onun için geçtik birazcık. Bu yol galiba şu an direkt şirkete gidiyor. Çünkü haritada öyle gözüküyor. Başka bir alan yok gibi ama viraj sert. Yavaş abi, bayağı yavaş hatta. Rotarder buralarda çok önemli gerçekten. Kesinlikle buralara rotarderlı bir tır ile gelmek lazım. Yoksa sürekli fren fren sıkıntı olabilir. Of, ilerideki dönüşe bakar mısın abi ya? Komple bir U dönüşü. Sağ salim döndük ama birazcık daha hızlı gelsek kesinlikle devrilir. Baya baya yavaş dönmek lazım en azından bizim oynadığımız fizik ayarlarında. Bu arada farları da açmaya gerek var mı bilmiyorum ama hafiften hava burada bir karardı.
Burası herhalde sadece şirkete gitmiyor derken bir kasabaya girdik. Çünkü yapay zeka araçları da geçiyor. Güzel olmuş açıkçası ya. Bir kasabanın içinden böyle şirkete doğru gidiyorsunuz. Şu kasaba mantığı çok hoşuma gidiyor. İlk olarak Fransa'da gelmişti. O günden beri çok çok seviyorum. Böyle yolların kasabaların içinden geçmesi muhteşem oluyor. Farı kapatabiliriz abi. Sadece parklar yansın. Çok fazla parlıyor çünkü. Evet, biz buradan sağa gireceğiz. Arkadaş da sağa girdi. Demek ki yol bir kez daha ayrılacak derken aynı ileride ayrılıyor. O da sağa girdi abi. Bizim gittiğimiz yere doğru gidiyor da şirket girişi nerede acaba? He, şirket girişi büyük, büyük ihtimal sola döneceğiz biz ileriden. Bu arkadaş da devam edecek. Yoksa şirkete gidecek değil yani. Aynen, şirket sol tarafta abi. Oo, güzel bir girişi varmış. Aynen abi, dediğimiz gibi liman şirketi. Gemileri vesaire görüyorsunuz. Şöyle şuradan girelim abi. Bayağı da genişmiş açıkçası. Güzel bir şirket. Bu aşağıdan Fransa'nın adasına doğru gidiliyor işte denizden. Gayet güzel olmuş. Şöyle yanaşalım abi, fazla da dolanmanın bir mantığı yok. Motorumuzu da kapatalım.
Yollar güzeldi açıkçası. Baya baya da virajlıydı. Benim hoşuma gitti. Evet, bu bölüm Sassari'den Olbia'ya doğru geldik ve Marina şirketine baktık. Bir sonraki bölümde de artık herhalde Olbia'yı keşfederiz. Şöyle aşağılara doğru ineriz. Burada da güzel yollar var. Ardından Sardunya'yı bitiririz ve diğer yeni gelen yerlere göz atarız arkadaşlar. İşte Fransa'da iki adet yeni yol var. Almanya'nın güney kısmı yenilenmiş vesaire. Oraları da bakarız. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.